Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Craft Ay sözümü kesiyorsun.
Ben de buradayım arkadaşlar.
Crafting and Building oynuyoruz.
Evet, ben de buradayım ama. <laughs> Biz onda kuzeniz.
Tekrardan video atıyorum şu an.
Biz onda kuzeniz. Kuzen çocukluyuz biz arkadaşlar.
Ya anladık zaten, bir önceki videomda dokuz yaşındayım dedim takipçilerime. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuz başladı. Şu an biz burada güzel bir ev yapmaya çalıştık arkadaşlar. Ve cidden gerçekçi arkadaşlar.
Aha.
Buna inanamadık biz. Bir paket sayesinde oluyor arkadaşlar.
Evet, biz paket açtık arkadaşlar. Gerçekçi paket. Bak.
Onu ayarlardan paketlere gelerek ayarlıyorsunuz. Sonra size böyle gerçekçi şeyler sunuyor.
Evet arkadaşlar, ben de bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar o paket bence çok güzel arkadaşlar. Denemelisiniz.
Evet, bir deneyin lütfen.
Arkadaşlar.
Bari bizim için deneyiniz.
Evet, bizim için.
Cidden çok harika bir paket.
Evet arkadaşlar, ben de anlamadım. Az hep arkadaşlar biz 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 küçük bir şey diyorlar da küçük küçük diyorlar da ya. Onu unuttum arkadaşlar. İsmini de unuttum. Güzellikle ismini unuttum. Nasıl yapıldığını unuttum. Öyle değil mi?
Evet. Biz oynadık. Cidden güzel.
Çok güzel.
Size tavsiye ederim bu paketi.
Evet.
Lütfen oynayın derim.
Evet.
Ama bazen lag yapıp paketi silebiliyor arkadaşlar.
Ben olsam.
O yüzden dikkatli olun.
Evet. Evet arkadaşlar.
Oyununuza bir şey kaptırtmayın.
Ben arkadaşlar hesabını silse bile kim?
Arkadaşlar lütfen bunu geçin. Flashback arkadaşlar lütfen kısa bir, bir
Kanka seviyor muyuz acaba? Bir yere kıs e, kesebiliyor muyuz acaba?
geçemiyoruz.
Ha tamam.
Arkadaşlar burayı geçelim lütfen.
Ben merak ettim de arkadaşlar. <laughs> Aa, kanka geç. Nereye geçiyoruz?
Her neyse arkadaşlar, sonraki videoda devam.